Zor günlerde beraberiz, sen de evde kal Türkiye.
Bizim için çalışan devlet görevlilerimiz için sen de evde kal.
Dersleri evden dinleme vakti, lütfen evde kal Türkiye.
Bu zor günlerde beraberiz, sen de evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar, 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 evde kal Türkiye.
Zor günlerde beraberiz, sen de evde kal Türkiye.
Dersleri evden dinleme vakti, lütfen evde kal.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Bu zor günlerde beraberiz, sen de evde kal Türkiye.
Bu zor günlerde beraberiz, sen de evde kal Türkiye. Bizim için çalışan devlet görevlilerimiz için sen de evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Evde kal, güvenle kal Türkiye.
Bizim için çalışan devlet görevlilerimiz için sen de evde kal. Bu zor günlerde beraberiz. Sen de evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar, Türkiye.
Hayat eve sığar, evde kal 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 Türkiye.
Korona salgını ile mücadele ettiğimiz bu zor dönemde en büyük destekçimiz ve en büyük güvencemiz olan tüm sağlık çalışanlarına çok teşekkür ederiz. Hayat eve sığar, sen de evde kal.
Evde eğlence var, evinde kal. Hayat eve sığar Türkiye.
Evde kal, güvenle kal Türkiye.
Geçecek bunlar, evde kal.